Selamünaleyküm. Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte %100 koton ipliklerle ördüğüm küçük bir motifimle yaptığım gözlük kabımı anlatımını yapacağım inşallah. Toplamda 4 tane motife ihtiyacım var bu şekilde. Ben bir tanesini yaptım. Şimdi ikinci motifimi de sizinle birlikte yapacağım. İpim inci koton, herhangi bir %100 koton iplikle örebilirsiniz. Markasını fark etmez. Tığım da 3 milimetre. İpime sihirli halka yaparak başlıyorum. İpimi tuttum, bir tur çevirdim ve tığımı halkamın içinden geçirdim. İlmeğimi çıkartıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Halkanın içine ilkini tek, ikincisine çift, üçüncüsüne çift alarak üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın başını tekrar doladım. Hemen yanına ilkini tek, ikincisini çift, üçüncüsünü çift alarak üçlü trabzan yaptım. Baştaki zincirimi de bir trabzan sayarak 3 tane trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Yine sihirli halkamın içine ilkini tek, ikincisini çift, üçüncüsünü çift olarak üçlü trabzan yapıyorum. Örgümün tamamı üçlü trabzanlardan oluşacak. O yüzden hızlı hızlı yapıyorum. 3 tane daha üçlü trabzanımı yaptım. 3 zincirimi çekiyorum. Tığımın başını doladım. Yine halkamın içine 3 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. 3 zincirimi çekiyorum. Yine halkamın içine 3 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. 3 zincirimi çekiyorum. Kısa ipimi alttan çekerek kapatabildiğim yere kadar sıkıştırarak kapattım. İlk çekmiş olduğum 3 zincirin tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi içinden geçirdim. Geçirdiğim ilmeği tığımdaki ilmeğin içinden geçirerek kaydırma yöntemiyle kapattım. İlmeğimi uzattım. Aynı yerden arkadan tığımı geçiriyorum. İlmeğimi üzerine aldım.
Ve ipimi arkaya alıp buradan koparacağım. Evet, motifimin ikinci sırasındayım. 4 tane üçlü trabzan öbeklerimden yaptım. Hemen fark etmez bir tane boşluğun içinden tığımı geçiriyorum. İpimi içinden geçirdim ve sabitleyerek sıkıştırdım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bir tane üçlü trabzan. Tığımın başını doladım. Aynı yuvanın içine bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Arkadaki ipimi de sıkıştırarak sabitledim. Tığımın başını doladım. Bir sonraki yuvanın içine hiç zincir çekmeden atlıyorum. 1, 2, 3 tane üçlü trabzan yaptım. 3 zincirimi çekiyorum. Bunlar benim bu 3 zincirlik yerlerim, köşe noktalarım olacak. Aynı köşenin içine yine 1, 2, 3 tane trabzanımı yapıyorum. Yine arada zincir çekmeden diğer köşemin içine atlayıp yine buradaki gibi 3 bir tarafta 3 bir tarafta köşemi oluşturacağım. Sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. 3 köşemi de tamamladım. İlk başladığım köşemi yarım bırakmıştım. Şimdi yine zincir çekmeden ilk köşemin ikinci yarısını da 3 trabzan yaparak tamamlıyorum. 3 zincir çekiyorum. İlk başta çektiğim 3 zincirin tepe noktasına kaydırmayla kapatıp yine ipimi arkaya alacağım ve koparacağım. Evet, motifimin 3. sırasındayım. Açık renk ipime geçiş yapıyorum. Ben krem rengi kullandım. Dilediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Beyaz da olur, ekru da olur, krem de olur. İpimi yine herhangi bir köşenin içine sabitledim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bir tane üçlü trabzan. Tığımın başını doladım. Hemen yanına bir tane daha üçlü trabzan. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. İki köşe arasındaki boşluğun içine 3 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Köşe noktasının içine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı köşenin içine 3 tane trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İki köşe arasındaki boşluğun içine 3 tane trabzan yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Bu şekilde köşelerimi de orta bölümü de oluşturarak sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Bir zincirimi çektim. Şimdi ilk köşemin içine yarım bıraktığım köşemi yine 3 trabzan yaparak tamamlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. İlk başta çektiğim 3 zincirin tepe noktasına tığımı geçirerek bir ilmek çıkardım. Tığımda şu anda 3 tane ilmek var. Üçünü birden çok sıkmadan topladım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Burası benim köşe noktam oldu. Aynı zamanda yukarı bir üst sıraya da çıkışımı sağladı. Tığımın başını doladım. Yapmış olduğum çakma sık iğnenin üzerine 1, 2 tane üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir zincirlik boşluğun içine 3 tane üçlü trabzan. Bir zincir, yine bir zincirlik boşluğun içine 3 tane trabzan. Bir zincir, köşe noktasındayım. 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. İlk yapmış olduğum motifi elime alıyorum. Bu sırada diğer motifime ekleme yapacağım. Bir zincir çektim. İlmeğimden tığımı çıkarttım. İlk yapmış olduğum motifin tam köşe noktasına tığımı üzerinden geçirip ilmeği alttan aldım. Bir zincirle kapattım. Yine köşenin içine 3 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen gelen bir zincirlik boşluğun içinden üzerinden tığımı geçirdim. İlmeği alttan alıyorum ama zincir çekmiyorum. Hemen tığımın başını doladım ve gelen bir zincirlik boşluğun içine 3 tane trabzanımı yapıyorum. Köşelerde ilmeği geçirdikten sonra da yapıyoruz. Çünkü köşelerde 3 tane zincirimiz var. Aralarda bir tane olduğu için tekrar zincir çekmiyoruz. İlmeğimi geçirdim. Tığımın başını doladım. Hemen gelen boşluğun içine 3 tane trabzanımı yapıyorum. Bir zincir boşluğun içinden geçirdim. Köşe noktasına 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Köşe noktasının içinden tığımı geçirdim. Bir zincir daha çektim. Aynı köşenin içine 3 tane trabzanımı yapıyorum. Ve aralarda bir zincir olarak sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet, başlangıç köşemin içine geldim ve 3 tane trabzanımı yaptım. 3 tane zincirle yine ilk çekmiş olduğum 3 zincirin tepe noktasına kaydırmayla kapattım. İpimi arkaya alıp kopartıyorum. Evet, iki motifimi birbirine birleştirdim. Bu arada kanalıma abonelik ücretsizdir. İlk defa geliyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdi aynı motiften demiştim zaten 4 tane ihtiyacım var. İkisini birleştirmiştim. İkisini de şimdi sizinle birlikte yaptım. Şimdi bu iki parçayı birbirine birleştireceğim. Ters yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste koydum. İkisini de bakın düz yüzü dışarıda. Şimdi koyu renk ipimi, mavi ipimi alıyorum. Hemen şuradan köşeden ipimi geçirdim, tığımı geçirdim. Bir zincir çekerek sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Şimdi aynı boşluğun içine bir sık iğne daha yapıyorum. İlk gelen trabzanımın üzerinden tığımı geçirdim. Karşı taraftaki trabzanın üzerinden de geçirdim.
Sık iğne yapıyorum. Hemen yanındaki trabzanın üzerinden tığımı geçirdim. Karşı taraftan da denk gelen trabzanın üzerinden tığımı geçiriyorum. İkisinin içinden geçirip sık iğne. Bu şekilde yandaki trabzanlara aynı işlemi uyguluyorum. Bir zincirlik boşluğa da bir tane trabzan yaptım. Sık iğne yaptım, affedersiniz. Yine karşılıklı gelen trabzanları sık iğne ile birbirine birleştiriyorum. Bu şekilde köşe noktasına kadar yapıp geliyorum. İki motif arasını söylemeyi unutmuşum, kusura bakmayın. Birer tane yaparak geldim. İki sık iğne köşe noktasına, hemen iki sık iğne de diğer motifin köşe noktasına yaptım. Yine karşılıklı olarak birleştirmeye devam ediyorum. Evet, ilk kenarımı bitirdim. Köşe noktasına geldim. Köşe noktasının içine 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıyorum. Yine aynı işleme devam ediyorum. Diğer uzun köşemin kenarına kadar yapıp geliyorum. Evet, diğer uzun köşemin de yine köşesine kadar yaptım. Geldim. 2 tane başlangıçta sık iğne yapmıştım. Bitirişte de 2 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi çantamın ağzını birleştirmiyorum. Şöyle parmaklarımı içine sokarak ayırdım. 2 tane daha köşenin içine sık iğne yapıyorum. Şimdi her bir trabzanın üzerine bir tane sık iğne yapacağım. Evet, motifimin tam ortasına geldim. Bir sık iğne yapıyorum. Bir zincirlik bölüme 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekip aynı noktaya sık iğne ile kapatıp şöyle küçük bir yuva oluşturdum. Diğer trabzanların üzerine de birer tane sık iğne yaparak Devam ediyorum. Yine köşe noktama geldim. 2 tane başlangıçta yapmıştım. Şimdi 2 tane de şimdi yaptım. Örgümün arka tarafına geçiş yapıyorum. Yine köşemin içine 1, 2 tane sık iğne yapıyorum. Hemen gelen trabzanların üzerine birer tane yapıyorum. Ortadaki bir zincirlik boşluğun içine de bir tane yaptım. Şimdi motifimin tam ortasına yine geldim. Bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3. Buraya 40 tane zincir çekeceğim. 4, 5, 6, 7, 8. 40 tane zincirimi çekip geliyorum. Evet, 40 tane zincirimi çektim. Yine aynı boşluğun içine sık iğne ile kapattım. Diğer trabzanlarımın üzerine birer tane sık iğnemi yaparak köşe noktama kadar geliyorum. Son köşeme de 2 tane sık iğnemi yapıp ipimi arkaya alıp buradan koparacağım. Evet, gözlük kabımı bitirdim. Gözlük kabı diyorum ama telefon kılıfı olarak da çok güzel olur. Gözlüğümüzü içine koyuyoruz. Uzun çekmiş olduğum zincirleri öndeki kısanın içinden geçirdim ve bu şekilde çantamızın yanına bile kulbunu asabiliriz. Çantamızın içinde artık gözlük aramak zorunda kalmayız. Çok hoşuma gitti. İnşallah siz de beğenir ve yaparsınız. Yaparsanız yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Yine söylediğim gibi diğer çantalarımdan, örgülerimden görmek istediğiniz, yapmak istediğiniz model olursa kanalımda mevcut. Oradan dilediğinize bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.